Koç kadınları, Ekim ayına geldik. Ekim ayı gökyüzünde Güneş önce Terazi burcunda olacak, sonra Akrep burcuna geçecek. Bu arada gökyüzünde Venüs de Yay burcuna geçmiş olacak. Şimdi Mars Başak burcunda, Venüs Yay burcunda, Güneş de Terazi burcunda. Bunlar ne demek sizin için? Şimdi Güneş Terazi burcundan geçerken özellikle ayın başında Uranüs'e ve Plüton'a açı yapacak. Böylece biz Koç insanlarını etkileyecek. Evet, yenilikler ve sürprizler var. Yeni bir sezon, yeni bir sene, yeni bir iş ve disiplin zamanı belki de yeniliklerle başlayacak, sürprizler getirecek. Eskiyi bırakacağız, yeniye geçeceğiz. Yeniye geçmek için eskiden ayrılmak, uzaklaşmak, orayı bırakmak durumundayız. Uranüs heyecan da demektir aynı zamanda. Sizi heyecanlandıracak. Zaten bir koç insanı hep aynı olmaktan sıkılır. Kendisine aynada baktığında bile gördüğü görüntüden e, bıkkınlık hissedebilir. Dolayısıyla kendisini e, gerek saç modeli, de, e, rengi e, anlamında en azından minimal seviyede bir değişiklik ister. Çevresinde, ailesinde, yaşantısında bu gibi yenilikleri ve sürprizleri Koç her dem yaşamak ve oluşturmak ister. Dolayısıyla bu Terazi burcundaki Güneş'in Uranüs'le yapacağı etki aslında daha kalıcı, daha büyük çaptaki bir takım değişikliklere işaret edebilir. Belki ev değiştirebilirsiniz, belki iş değiştirebilirsiniz, belki de medeni halinizde bir takım değişiklikler olabilir. Niye böyle söylüyorum? Çünkü Venüs Yay burcunda ve Koç insanlarını oldukça iyi etkiliyor. Venüs Yayda uzak diyarlardan, uzak ülkelerden, yabancı kişilerin hayatımıza girmesi anlamına gelebilir. Hiç aklınızda, fikrinizde olmayan, size yabancıymış gibi gelen insanlar bir anda etrafınızda size sempati duyabilirler. Onlarla ilişkileriniz güçlenebilir. E, maddi bir takım alışverişleriniz de artabilir. Bütün bunlar bu ay içinde yaşayacaklarınız. Ancak dediğim gibi ayın ilk devresi daha sakin ama ay ilerleyecek ve burç da değişecek. Dolayısıyla e, sizdeki hareketlilik de artacak. Güneş Akrep Burcu'na geçecek. Akrep Burcu'ndayken biraz daha e, sakin yaşayabilirsiniz, daha sıradanlaşabilirsiniz ama Akrebi de Mars'ın yönettiğini unutmayın. Çünkü aynı e, planet etkisi, e, yani Mars hem de Koç burçlarını da etkiliyor. Hareket ve